Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün değişik bir video. İzmir Torbalı Dağteke köyündeyiz. Buranın suyu şifalı, böbrek taşlarını düşürüyor, kırıyor, eritiyor. Bu tür rivayetler var. Buradayız bugün. Böyle e, köy meydanına geldiğinizde şu şekilde doğal ürünler, organik ürünler satışı yapan mağazalar var. Bal aldım ben, pekmez aldım. Ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada damacana sırası var, görüyorsunuz. Bu sıraya damacanalarınızı koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu arada kişi başı, araç başı üç damacana. Araç başı üç damacana alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Bakın geliyorsunuz. Burada dernek başkanının kararı var. Araç başı üç damacana. Su bu şekilde akıyor. Çok az. Sabah erken saatlerde daha hızlı akıyor. Şu anda gıdım gıdım akıyor böyle. Damacanalarınızı sıraya koyuyorsunuz. Bu şekilde. Ondan sonra bekliyorsunuz. Sıranız geldiğinde damacananızı kendiniz dolduruyorsunuz. Bugün on Eylül on Eylül iki bin yirmi dört Salı. Bugün itibariyle elli lira ücret ödüyorsunuz. Burada görevli oturuyor. Görevliye elli lira bir ücret ödüyorsunuz. Dağteke Köyü, Torbalı, İzmir. Dağteke Köyü, Şifalı Su. Böbrek taşı olanlar.
Yok, gelmiyor.
Kırmızı benim, lazım sağlayayım.
Kırmızı beyaz.
Buralarda olabilir. Kırmızı beyazın orada karşıda olabilir.
Bir, bir, bir bayanla beyefendi indi. Ama
Evet arkadaşlar, bu şekilde Dağteke köyü böbrek taşları olanlar için, böbrek taşını düşürmek isteyenler için İzmir Torbalı Dağteke köyü arkadaşlar, şifalı su. Gelip buradan dolduruyorsunuz. Araç başı üç damacana ve sabah erken saatte gelirseniz hızlı dolum yapabiliyorsunuz. Ama geç gelirseniz maalesef çok bekliyorsunuz arkadaşlar. Ben on bir buçukta geldim. on bir buçukta geldim ve saat on altı kırk iki yeni ben, bana sıra geldi.